Merhaba sevgili arkadaşlar. Daha doğrusu Resfebe severler. Şimdi bir grup daha Resfebe sorularıyla birlikteyiz. Sorularımıza geçiyorum. Yine saç özürlerden özür diliyoruz. Verilenleri birleştirin bakalım ne çıkacak. Kel var, E harfi var, P var, R var. Birleştirdik, ne oldu? Kelepir. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Hemen bulacağınızı tahmin ediyorum. Süreniz doldu. Ne var? Bir deniz ve yanında altı yazıyor. Birleştirdiğimizde ne oldu? Deniz altı. Diğer sorumuza geçiyoruz. Buldunuz mu? A ile C harfleri var. Birleştirdik. Ne oldu? A ile C. Yine bir aylı var. Yine altı var. Bakalım ne demekmiş? Evet. Ay beyaz, yani ay ak ve altı var. Birleştirdik. Ayak altı. Hiç tahmin etmediniz değil mi? Evet. Diğer sorumuz. Şu sapan. Atkıç da deniyor. Sapan en çok kullanılan yaygın ismi. Verilenleri yazdık. Saçma sapan. Değil mi? Birleştirdik. Saçma sapan oldu. Diğer sorumuz ne demek acaba? G ile Z. Demin A ile C vardı. Bu ne ki? Bu sefer ile değil V. G ve Z. Yani ne oldu? G ve Z. Evet. Başka bir soru.
S beyaz yani ak. Yanına bir de iz, ız var. Birleştirdik. Ne oldu? Sakız. Evet, diğer sorumuz. M harfini sarı yapmışız. S'yi de beyaz yapmışız. Ne demekse. Sarı M, S de akmış. Değil mi? Birleştirdik, ne oldu? Sarımsak. Diğer sorumuz. Yine bir ülke galiba. Yani artık alıştınız bu tip sorulara. Kolayca buldunuz. Fil, mağara yerine de in yazmıştık. Birleştirdik, ne oldu? Filistin. O bir sürü M harfi var. Küçük M. Ne demek acaba? M'den İ yapılmış. Yani medeni. Evet arkadaşlar, bir Resfebe soru grubunda sonuna geldik. Daha sonraki Resfebe sorularımdan, videolarımdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.